Bu fotoğrafı Kars'ta gezerken Ani harabelerinde çektim. Bilirsiniz ben tek başıma gezmeyi seven adamım. Bayağı orada bulduğum kayalıklara telefonu koyup bu fotoğrafı çektim. Karşıda bir çeşit inşaat alanı ya da belki bir şantiye gibi bir yer görüyoruz değil mi? Şimdi dostlarım mevzu şu. Arkada gördüğünüz gölge düşen yerle güneşli yer arasında bir vadi geçiyor. Fotoğrafta gözükmemiş ama arkamda kalan ve karşıda gördüğünüz güneşli yer Ermenistan. Ben Ani harabelerini gezerken bu karşıdaki garip yere bir merak ettim açıkçası. Bizim Türkiye tarafında kalan bölge her gün binlerce turistin ziyaret ettiği Ani harabeleri. Karşıda da işte bunların siktirik askeri karakolları, işte bizim sınır telinin dibine kadar girip domuz otlatan çobanlar ve bu ucube yer var. İnternete baktım, doğru düzgün bir şey bulamadım. Ermeni sitelerini taradım, doğru düzgün bir şey bulamadım. En son Ani'deki yerel turist rehberlerinden birine sordum. Hocam bu karşıda ne film dönüyor gibisinden. Oğlum, Türklere bir daha faşist, ırkçı, tahammülsüz, yabancı düşmanı gibi laflar eden olursa bu fotoğrafı ve videoyu dürer büker olmadık yerlerinize sokarım. Ulan bu sınır komşumuz olacak Ermeni yavşaklar her gün bölgemizin turizmden bu kadar para kazanmasına çok içerlemiş olacaklar ki Ani'ye birkaç yüz metre mesafedeki bu yere bir taş ocağı açmışlar. Ve burada her gün defalarca kez dinamit patlatarak burayı bir madene çevirmeye çalışmışlar. Amaç ne? Patlayan dinamitin şiddetiyle Ani'deki tarihi eserler, tarihi yapılar zarar görsün diye. Turistler fazla yaklaşamasın diye. Müzelere gittiğinizde ki Anıtkabir'de bile vardır bu. Bazı bölümlerde fotoğraf çekmen yasaktır. Flaş patlatman yasaktır. Eserler zarar görür. Bu dejenere yavşaklar taş ocağı açıp eserlerin yanında dinamit patlatmışlar oğlum. Dinamit patlatmışlar. Şu an o taş ocağı faaliyette değil. Neden? Türk yetkililer müdahale ettikleri ya da Ermenistan'a nota verdikleri için mi? Tabii ki hayır oğlum, saçmalamayın. Bunlar aç karınlarını doyurmaktan aciz bir millet oldukları için şakasız söylüyorum, dinamit çok pahalı diye bu saçmalığı durdurmuşlar. Irkçılık yaparken paraları bitmiş. Üstelik bu taş ocağı yıllar boyunca faaliyette kalmış bin dokuz yüz doksanlardan beri. Neredeyse Ermenistan kurulduğundan beri falan. Şunu bilin dostlar. Ani antik kenti tarihi olarak bu şerefsizlerin Kabe'si gibi. Ani'den kuş uçuşu kırk kilometre Ermenistan tarafına gidersen bunların Gümrü şehri var orada. Taş ocağından çıkardıkları taşları Gümrü'ye götürüp bizim Ani harabelerinin benzerini inşa etmeye çalışmışlar. <laughs> Ya oğlum of. En az P K K kadar zararlı bir oluşum bunlar. Ve işin kötüsü her ne kadar tarihi Revan Hanlığı'na ait kadim Azerbaycan toprakları üzerine kurulmuş olsalar da P K K'lıların aksine bunların bir ülkesi var. Bize düşman bir ülke. Ve tabi bir de bunlarla normalleşmek ve sınır kapılarını açmak gerektiğine inanan pembe götlüler. Söylenecek çok şey var ve ben söylenmesi gereken her şeyi söyleyeceğim dostlarım. Takipte kalın. Bu Türk düşmanları ile ilgili daha çok konuşacağız.